Merhaba arkadaşlar. Bugün akustik gitar ile ritim çalma meselesine değinmek istiyorum. Onun için seçtiğim parça da Nil'in Sarhoş parçası. Ben ritim partlerini çalarken iki türlü yaklaşımım oluyor. Birisi bu akordan akora geçişleri dizayn ederken kendime rahat gelen voicingleri seçmek. Yani hani gitarda 10.000 akor kitabından açıp bakıp o akor böyle basılıyormuş gibi değil de nasıl tınlatabilirim? Hem nasıl daha ergonomik olur hem de akordan akora geçerken o partilerin mana kazanması için bazı yollara başvuruyorum. İkincisi ise çaresiz kaldığımız anlar. Orada da hakikaten akoru son anda yakalayıp son anda basıp olayı icra etmek lazım. Bu parça öyle bir parça. Yani pek bir çözüm yok şimdi çalacağım partinin. Akorlar şöyle. Si bemol maj 7, La 7, Re minör, Fa 7, Si bemol 7, La 7, Re minör ve Si diminished. Akorlar bunlar. Ritim şu. Çok güzel değil mi akorlar? Burada devamlılığı sağlamak ve çok kesin olmak zorundayız. Onun için bir de son vuruşu bakın akorun. Uzayıp diğer akora bağlanıyor. Yani akor değiştirmek için vaktim yok fazla. Hatta hiç yok. Dolayısıyla son anda yakalamam lazım. Problem şurada. Burası. Yani re minörden fa 7'ye geçerken hiç boşluk vermemem gerekiyor. Şöyle.
Sonra da si bemol 7 geliyor. Aynı şey. Yani o 3 akor arasındaki bağlantıda yapacak hiçbir şey yok. Son anda yakalayabilmek lazım akorları. Dolayısıyla hani hep bu konuşulan bare basma bilmem ne filan ben de anlatırken hani daha eforsuz nasıl yapılabilir o işe giriyorum önce. Ama burada o da mümkün değil. Gerçekten hani normal çalışımdan 2 gram daha fazla kuvvet uygulamak zorunda kalıyorum gitara. Buna dikkat etmek gerekiyor bu parçada. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben o parçayı çalmayacağım. Peki işte benim gitar anlatırkenki yaklaşımım bu. Yani daha global bakıyorum meseleye. Çünkü her an mesela başıma gelebilir bu. Atıyorum geliyor da işte ne bileyim bu parçayı çalalım dediğimiz vakit sahnede işte ben bunu yapmak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla birçok beceriye sahip olmak gerekiyor tabii gitar çalarken. Yani illa parça odaklı fragmanlara yürümemek gerekiyor. Teknik diyebiliriz daha çok. Bunun benzeri şeyler birçok yerde başımıza gelebilir. Bir diğer nokta daha var. Bunu çalarken hani gayet ortodoks klasik gitar tutar gibi tutamıyorum gitarı. Sol elimden bahsediyorum. Niye? Çünkü ritmi çalan elimin hareketini kısıtlamak istemiyorum. Yani şimdi buradan getirip havadan hangi telleri çalacağım diye yapamam. Çünkü öbür tellere çarpacaktır elim illaki. Onu engellemek için de baş parmağımı kullanmak durumundayım. Dolayısıyla şimdi re minörü çalacağım. Bu mi ve la'yı susturmam gerekiyor. O zaman rahatlıkla saldırabiliyorum gitara. Şimdi şöyle başladık. İlk akorda yukarıdaki fa'nın gelmesine bir sakınca yok. Bakın yine baş parmağım mi telini susturuyor ben la 7'yi çalarken. Yani elim hemen şu şekli alıyor. İster istemez. Bu bir refleks haline geldi artık. Çünkü gitar çalmanın en büyük problemlerinden biri de aleti susturmakla uğraşmanız sürekli. Anlatabiliyor muyum? Yani negatif hareketler çok gitarda. Sonra sol el do tesine geliyor. Şimdi maj 7'yi çaldım. Serçe parmağa dikkat. Kaydırdım. La 7 için. Şimdi re minör gelecek. Şimdi o gitarda 10.000 akor kitabında re minörü şöyle gösterir ya. Hatta yazmaz bile bunu 3'le bas diye ama insanlarda öyle bir eğilim vardır. Burada işe yaramıyor. Onu da 4'te çalmam gerekecek. Bakın.
Yine 4 kaydırdım. Çünkü Fa 7'de de şu mi bemolü istiyorum. Yani serçe parmağımın temasını hiç kesmiyorum. Si diminished de yine yerinde. Dolayısıyla bu akor sekansında serçe parmağınızın temasını hiç kesmeyeceksiniz gitarla. Evet. Hepsi bu kadar. Gerisi söylemeye gerek bile yok. Tam zamanda olabilmek lazım. Bu parça çalışmak için iyi. Bu ritmi. Başta daha iyi çalmıştı mesela. Evet. Size böyle bir ipucu olsun. Görüşürüz arkadaşlar.